Toyota Corolla ile birlikteyiz. Corolla'nın testini yapmamı da uzunca bir süredir merakla bekliyorsunuz, farkındayım. Özellikle Honda Civic Sedan ve Renault Megane Sedan testlerinden sonra bunu bolca dile getirmiştiniz. Test programı çok yoğun olduğu için sıra ancak bu otomobile gelebildi. Sizleri beklettiğim için kusura bakmayın. Eğer Corolla'yı incelemeye hazırsak hep beraber başlayalım. Corolla bildiğiniz gibi yakın bir zamanda makyajlandı. Her ne kadar Toyotacılar buna yeni Corolla diyor olsalar da bu araç makyajlı bir otomobil. Corolla'yı anlatmaya da her zaman olduğu gibi tasarımından başlayayım. Corolla bildiğiniz gibi yakın bir zamanda makyajlandı ve hem dışında hem içinde belli yenilikler yapıldı. Corolla'ya önden baktığımız zaman farlarının, panjurunun ve tamponunun değişmiş olduğunu net bir şekilde fark edebiliyoruz. Ancak aracın boyutları değişmediği için profilden bakıldığı zaman herhangi bir değişiklik yokmuş gibi gözüküyor. Arkasına geçtiğimiz zaman da en dikkat çeken yenilik stop lambalarında. Daha farklı yatay formlu tasarlanmış olan stop lambaları Toyota Corolla'nın arkadan biraz daha gençleşmiş olduğunu gösteriyor. Corolla'nın boyutlarında herhangi bir değişiklik yapılmadığı için yükleme hacmi de aynı şekilde duruyor. Yani dört yüz elli iki litrelik bir yükleme hacmi sunuyor bu otomobil. Sınıfın beklentilerini karşılayacak bir değer ama rakiplerinin günümüzde beş yüz litreler seviyesinde yükleme hacmi sunduğu dikkate alınırsa Corolla'nınki onlara kıyasla biraz daha küçük kalıyor. Yaşam alanı konusundaysa Corolla bence bayağı iddialı. Arka sırada sunulan diz mesafesi konusunda birçok rakibinden üstün olduğunu söylemem lazım. Baş mesafesi de bir yetişkinin rahatlıkla oturabileceği ferahlığı sunuyor. Şaft tüneli olmadığı için de ortada oturacak yolcunun ayakları kesinlikle çok rahat edecektir. Makyajla birlikte dış tasarımda olduğu gibi iç mekanda da kozmetik değişikliklere gidilmiş. Bunların en dikkat çekici olanı orta konsolda yapılmış. Burada yeni Toyota C H R'dakine benzer diyebileceğim üç boyutlu efekti verilmiş bir panel kullanılmış ve ortasında da tamamı dokunmatik bir multimedya ekranı yer alıyor. Bu ekran kolay bir şekilde kullanılıyor ve göze de hoş görünüyor açıkçası ama Toyota'nın vazgeçemediği bu dijital saatte yine her zaman olduğu gibi bu yeni panelin sağ tarafına konumlandırılmış vaziyette. Ayrıca klima kumandaları da tamamen yeni. Eskiden burada çevirmeli olan düğmeler şimdi burada bu şekilde kumanda edilebilen daha modern düğmelerle kullanılıyor.
Malzeme kalitesi gayet iyi, sınıfının beklentilerini karşılıyor. Ayrıca benim bu test etmiş olduğum otomobil en zengin donanım seviyesinde olduğu için burada alt taraflarda da deri benzeri malzemeler ve e, dikişlere yer verilmiş. Göze hoş görünüyor ama benim Corolla'nın e, kokpitiyle ilgili bir tane eleştirim var. O da buranın fazla yüksek ve dik olması. Bu nedenle e, burası biraz darmış gibi hissettiriyor ki aslında e, ön sırada oturduğunuz zaman herhangi bir darlık söz konusu değil ama buradaki yerleşimden ötürü ne yazık ki içeriye bindiğiniz zaman e, o hissi size veriyor. Bunun haricinde göstergelerde, direksiyonda, viteste benim açıkçası e, bir değişiklik olduğu dikkatimi çekmedi. Küçük eşya gözleri konusunda da yine aynı şeyleri sunuyor. Burada e, ön tarafta ufak bir alan var. Ayrıca iki tane bardaklık ve fena sayılmayacak boyutta da bir tane kol dayama var. Gelelim Corolla'nın motoruna ve sürüş özelliklerine. Corolla'da makyaj öncesi sunulan motorların aynıları sunuluyor. Yani benzinli seçenekler bir nokta otuz üç ve daha önce testini yapmış olduğum bir nokta altı litrelik olanlar. Dizel olaraksa şu anda kullanmış olduğum bir nokta dört litrelik motor görev yapıyor Corolla'da. Bu motor doksan beygir güç ve iki yüz beş Newton metrelik tork değerine sahip. Bu motoru isterseniz altı ileri manuel şanzımanla, isterseniz de altı ileri multi-mode otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. İlk önce motorun performansı ile ilgili konulara değineyim. Motor bir kere çok performanslı değil. Yani günlük kullanım beklentilerinizi eksiksiz bir şekilde karşılıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Ama eğer sizin performans beklentiniz varsa ona iyi cevaplar veremeyeceğini bilmeniz lazım. Yani siz eğer sakin otomobil kullanan bir sürücüyseniz, şehir içinde sakin kullanımlar yapıyorsanız bu motorla mutlu olabilirsiniz. Ama eğer uzun yolda otomobil kullanan biriyseniz, e, otomobilden esneklik bekliyorsanız o anlamda beklentilerinizi karşılayamayacak olduğunu bilmelisiniz. Orta devirlerde motor iyi bir çekiş sunuyor ama, e, üst devirlere çıkmaya başladığınız zamanlarda, e, ne yazık ki aynı şekilde, e, güç üretimini devam ettiremiyor. Motor hem küçük hacimli olduğu için hem de tork değeri biraz düşük olduğu için rampalarda da biraz sıkıntı çekebiliyorsunuz. Yani şanzıman oranları biraz uzun tutulmuş vaziyette. O nedenle bir rampaya geldiğiniz zaman, yani iki bin devir seviyelerinde bile olsanız bir rampaya geldiğiniz zaman, e, geldiğiniz vitesle devam etme ihtimaliniz biraz düşüyor ve bir alt vitesi seçmek durumunda kalıyorsunuz. Bunu zaten hem siz hissediyorsunuz hem de zaten, e, göstergelerin ortasında şu an olduğu gibi size bir alt vitese düşmeniz gerektiği uyarısı çıkıyor ve o esnalarda vites düşürüp devri biraz yükselttiğiniz zaman, e, Corolla sizi alıp götürebiliyor. Motor performans konusunda çok iyi işler ortaya koyamıyor olabilir ama kesinlikle sessiz çalışan bir dizel olduğunu belirtmem lazım. Ayrıca tutumluluk konusunda da sahibini mutlu edebilecek özellikler sunuyor. Mesela ben bu aracı birkaç gündür kullanıyorum ve yüz otuz beş kilometre mesafe kat etmiş vaziyetteyim. Şu anda yol bilgisayarında bana altı nokta dört litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor.
Diyeceksiniz ki bu mu ekonomik? Yani ben size şunu söyleyeyim. Ben bu otomobili tüketimine hiç dikkat etmeden kullandım ve normal şartlarda e, şehir içinde trafikte vakit geçirmeden evvel buradaki değerler beş litreler seviyesindeydi. beş, beş iki falandı. Fakat şehir içinde vakit geçirdikçe, trafiğe girdikçe ve dediğim gibi tüketimi düşürmek için efor sarf etmememe rağmen bu değeri sunmuş olması bence kesinlikle bu motorun ekonomik bir motor olduğunu gösteriyor. Corolla'nın süspansiyonları genel olarak konfor odaklı. Yani bana sürücü koltuğunda hissettirdikleri bu yönde. Yol tutuş konusunda size muazzam şeyler sunmuyor ama e, aracı kullanırken virajlara girdiğiniz zaman kendinizi güvende hissediyorsunuz. Direksiyon yumuşak, ele iyi bir şekilde oturuyor. Yönlendirme isteklerinize de makul cevaplar veriyor. Yalıtım diğer birçok Japon otomobilinde olduğu gibi Corolla'da da çok çok iyi değil, tahmin edersiniz zaten. Mesela şu anda ıslak bir zemin üstünden gidiyoruz ve su birikintilerinden geçtiğimizde bile davlumbazlardan o sesleri duyabiliyorsunuz. Ancak kuru asfaltta kullandığınız zaman lastik sesi o kadar fazla duyulmuyor. Ayrıca rüzgar sesi de eğer çok yüksek hızlara çıkmazsanız rahatsız edici bir boyuta kesinlikle gelmiyor. Sonuca gelecek olursak Toyota bir kere sorunsuzluğuyla kendini kanıtlamış bir marka. Keza Corolla da öyle. Konforlu sürüş özellikleri ve geniş yaşam alanları sunabiliyor olması da Corolla'nın rakiplerinden üstün olduğu yönlerin başında geliyor. Ancak ne benzinli motorları ne dizel motoru güncel rakipleri kadar performanslı değil ne yazık ki. Yani Corolla'nın bu anlamda elinin biraz zayıf olduğu ortada. Daha fazla sürüş zevki ve biraz daha fazla performans istiyorsanız Corolla'nın rakiplerini bence mercek altına almalısınız. Çünkü fiyat olarak da Corolla rakipleriyle kıyaslandığı zaman daha cazip şeyler sunamıyor ne yazık ki. Benim bu kullanmış olduğum araç en zengin donanım seviyesinde yaklaşık yüz yedi bin T L'lik bir fiyata satılıyor. Bu fiyat seviyesine çıktığınız zaman Megane Sedan'ın bir nokta beş litrelik dizel motorlu, otomatik şanzımanlı ve en zengin donanım seviyesi olan Icon versiyonunu alabiliyorsunuz mesela. Hem performans anlamında iyi işler ortaya koyuyor hem de tutumluluk anlamında. Eğer biraz daha fazla sürüş zevki istiyorsanız o zaman Ford Focus Sedan devreye giriyor. Onun da dizel motoru yine bu araçla kıyaslayacak olursak daha fazla performans sunuyor. Ayrıca sürüş keyfi anlamında da bundan daha üstün olduğu ortada. Ama siz tüm bunların haricinde gösterişten uzak ve sorunsuz bir otomobil kullanmak istiyorsanız Corolla'nın sizin için doğru adresi olduğunu söyleyebilirim. Görüşmek üzere.